Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir bayram çantasıyla geldim. Basit, herkesin yapabileceği, hemen yapsın çıksın yani bu modele. Şimdi şöyle anlatayım. Bir de iki tane de toka yaptım. Bu tokaları hangi kanaldan izlediğimi de yazarım. Altına bırakırım link. Oradan sizler de izleyebilirsiniz. Çok güzel oldular. Ben çok beğendim. Her rengini yapmak istedim yani. Şimdi şöyle başlayalım. Ben yine Alize Cotton Gold kullandım. Hangi kodunu söyleyeyim size? sıfır bir kodu. sıfır bir kodu. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. İki kat olarak kullandım ipimi. İki kat olarak kullandım. Yani iki tane şey yaptım. Kalınlığını ayarlamak için biraz kalını yaptım bu sefer. Siz de isterseniz daha kalın bir iple yapabilirsiniz. Ya da benim gibi ikisini birlikte örebilirsiniz. Yine tığım iki buçuk numara. Şöyle göstereyim. Evet, iki buçuk numara, dört numara yazıyor burada. Şimdi tekrar başlayalım. Hemen iki kat yaptım. Öncelikle ipimizi sabitliyoruz. Sabitledik. Şöyle. Ondan sonra otuz beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on. Bu şekilde otuz beş tane çekiyoruz. on üç. Bu şekilde otuz beş tane zincir çektim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tığımızın kafasını doluyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Bakın. bir, iki, üçüncü, üçüncü zincire batıyoruz. iki tekli trabzan yapacağız. Şu şekilde çektim. Üçünü birlikte. Tekrar bu şekilde bu sırayı böyle yapacağız. Tekli trabzan. Bu çantamızı bu şekilde yapalım bu sırayı. Bu şekilde tekli trabzan yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Buraları hızlı yapayım. Tekli trabzanı artık diğer videolarımda da anlattığım için anlatmıyorum. İsterseniz yine şu şekilde göstereyim. Taktım, tığımı çektim. Üçünü birlikte aldım. Bu şekilde. Ben sıra sonumu tamamlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben geldim şu şekilde. Şimdi göstereyim size. Açamadım. <laughs> Şu şekilde görüldüğü gibi. Şimdi sayalım isterseniz kaç tane trabzan olmuş, tekli trabzan. Siz de hani doğru mu yaptım diye eşleştiririz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üç tane trabzanımız oldu. Sizinki de otuz üç ise doğru yapmışsınızdır. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Bir sıraya geçeceğiz. bir, iki. Döndürüyorum. Kafasını doladım. Yine bu sırada da yine tekrardan tekli trabzan yapıyoruz. Hazır Ramazan gelmişken sahura kadar bir saatte hemen yapabileceğiniz bir model oldu yine. Çocukları sevindirebilirsiniz bu şekilde. Çekmesi şey oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz tekli trabzanlarımıza. Şuradan açtım. Şimdi şöyle iki sıramız mevcut oldu. İki sıra elde ettik. Yine iki zincir çekiyoruz. Bir, iki. Döndürüyoruz. Tekrar şuraya iki tane tekli trabzan yapıyorum. Şöyle. İkisini yaptım. İki tane tekli trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir tane sık iğneyi atlıyorum. Yani bir tane trabzana atlayıp yanındakine batıyorum. Tekrar göstereyim. Bir saniye ipimi de bir düzelteyim. Bunu ayarlamadım. Hı. Tekrar kafasını doladım. Üç yaptım şöyle. Üçünü bir aldım. Tekli trabzanımı yaptım. Buna yalancı sık iğne de diyorlar arkadaşlar. Tekli trabzan ama bunun adı tekli trabzan. Şimdi bir tane daha doladım. Ay pardon. Bir tane zincir çektim. Bir tane bakın şimdi gösteriyorum. Bir tane sık iğnenin, sık iğne demişim. Aslında sık iğne de denilir yani de.
Bir zincir çektim. Bir tane tekli trabzanı atlıyorum. Yanındakine, şuraya yanındakine batıyorum. Şöyle bir tekli trabzan yaptım. Bir daha onun yanındakine yine tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Bir tane tekli trabzan atlıyorum. Bir tanesine batıyorum. Yanındakine batıyorum. Yine onun yanındakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane tekli trabzan atlıyorum. Bir tane yanındakine batıyorum. Yine batıyorum yanındakine. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine bir zincir çektik. Heh, şöyle bir zincir çekiyoruz. Bir tanesine bakın, bir tanesine atladım, bir tanesine battım. Yanındaki tekli trabzana battım. Yine bir tekli trabzan yaptım. Tekrar yanındakine bir tekli trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tanesine atladım, yanındakine batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bitti. Şimdi arkadaşlar tekrardan iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Döndürdüm. Tekrar devam ediyoruz. Burayı yine tekli trabzan olarak devam edeceğiz. Bu tarafta atlama yapmayacağız arkadaşlar. Bu sırada şimdi göstereceğim. üç tane tekli trabzanımı yaptım. Şimdi şu bir tane zincir atlam şey yaptıydık ya, çektiydik ya arkadaşlar. Onun içine batıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum yine. Bu şekilde. Kafasını doladım tığımın. Tekrardan tekli trabzanımın kafasına battım. Bir, iki tane yaptığımın üstüne bir daha yaptım iki. Yine tek zincir çektiğim yerin deliğine battım. Yine çıkardım. Bu sırayı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu gelecek diye. YouTube'da bir sürü mısır koymuş içine.
Benim o.
Sen misin?
Hı hı. Dur bak.
Evet arkadaşlar, sıra sonumuzu geldik. Şu şekilde oldu. Tekrar iki zincir çekip aynı işlemi yapacağız tekrardan. Ne yapıyorduk? İki tane tekli trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Yanında buna değil, yanındaki tekli trabzan değil, onun yanındakine bir tekli trabzan yapıyorum. Bir de onun yanındakine tekli trabzan yapıyorum. Şu şekilde göstereyim size ben hemen. Bakın. Şöyle daha net. Heh. Evet. Tekrar bir tane daha yapayım. Ondan sonra size anlatayım. Uzun uzun bir video olmasın. Çünkü bilenler artık sıkılabilirler hani video izlerken. Bilmeyenler de şu şekilde hani tekli trabzanla daha detaylı anlattığım videolar var. Oradan izleyebilirsiniz. Mesela ilk yaptığım bayram çantası videosundaki gibi. Şimdi şöyle göstereyim. Bir taneyi atlıyorum, yanındakine batıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani şimdi size anlatacağım ben. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir sıra, bir sıra şimdi bundan yapıyoruz. İki tane tek, bir zincir, bir tane sık iğne atla, iki tane tek, bir sık iğne atla, bir tane zincir. Bu şekilde bir sıra böyle gidiyoruz. Diğer sırayı yine aynı şekilde bütün sırayı atlama yapmadan devam ediyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Yani bu şekilde dokuz sıra olacak. Bir sayayım tekrar isterseniz. dokuz olması gerekiyor. dokuz. Evet. dokuz sıra olacak. dokuz sıra yapacağız bu şekilde. Bu çantamın içini göstermedim size. Bu çantam çıt çıtlı bir çanta. Çıt çıtlarınızı unutmayın. İsterseniz çıt çıtınız yoksa evde çıt çıtsız da yapabilirsiniz. Bu şekilde yine. Şimdi bu şekilde dokuz sıra, yani şunları sayacaksınız. bir, şöyle bakın şimdi. bir, iki, üç diye. Yani şunları sayacaksınız. bir, iki diye. dokuz tane bu şekilde olacak. Şimdi ben size şurayı göstereyim arkadaşlar, nasıl yapıldığını. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim ben şimdi. Bu tarafı göstereceğim size. Diğer tarafı. Şimdi bu tarafı takarken biraz zorlanabilirsiniz. Ne yapıyor? O zaman ne yapın biliyor musunuz? Daha ince bir tığla, daha küçük bir numarayla oradan geçirin onu.
Şu şekilde bir, zin, bir, iki zincir çektim tekrar. Burayı da şöyle yapın. Başlayabilirsiniz şimdi. İlmeği oradan çıkarırken sadece onu kullanın. Örmek için tekrar iki buçuk numaranızı kullanın. Numara değişikliği olmasın. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. otuz üç tane tekli trabzan yapacağız. Karşı taraftaki gibi. Şu şekilde. Zincirin diğer tarafını örüyoruz şimdi. Bakın. Hı. Telefonum net mi? Şu şekilde. Zincirin diğer tarafını örüyoruz. Zorlanan olursa bu tarafı örerken dediğim gibi daha küçük bir tığ geçirin. Hani şurada geçirin mesela, orayı açın. Ondan sonra yine iki buçukla devam edin. Ben iki buçukla örüyorum. Siz de iki buçukla öreceksiniz diye bir kural da yok. Şöyle yapın arkadaşlar. Eliniz nasıl? Mesela sıkı mı? Daha sıkıysa üç numara da kullanabilirsiniz. Gevşekse iki buçuk kullanın. Yani ben şimdi ip kalın diye iki buçukla ördüm. Benim elim biraz da daha sıkı seviyorum ben. Sıkı durmasını sevdiğim için. Bu şekilde devam ediyoruz. otuz üç tane tekli trabzan elde edeceğiz bu şekilde. Bu tarafı da aynı şekilde yapacağız yine. İlk sırayı tekli trabzan yapıyoruz. Atlama, eksiltme yapmadan şu şekilde devam ediyoruz. Hani bu çıtır oldu mu zaten örmektense çıtır olup daha çok vakit kaybettiriyor yani. Örmek değil, çıtır açmak insana vakit kaybettiriyor. Sizde durumlar nasıl? Çıtır aç, hemen açıyor musunuz? Hemen çıtır <laughs> olunca daha mı çabuk şey oluyor? Bu şekilde devam ediyoruz.
Bir üst sırasında yine aynı şekilde ilk yaptığımız gibi tekli trabzan yapacağız. Buradaki gibi. Buradaki gibi. Şimdi burayı tekli yaptık. Burayı da tekli yaptık. Daha sonra motifi koyduk. Örneği koyduk.
Ay korktum.
Korkma anneciğim. Ben şunu bir öreyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde iki sıra yaptım. Şimdi ikinci sırayı bitiriyorum. Şu şekilde. Artırma eksiltme yapmadan ikinci sırayı da bitiriyorum. İki zincir çekiyorum yine. Şimdi örnek kısmına geçtik, yine motif kısmına geçtik, onu yapacağız. Yine iki tane yapıyoruz. Hatta üç yapıyoruz. Bu tarafa döndük ya. bir, iki, üç eşit olsun. Aynı şekilde olsun. Bu tarafı üç ile yapıyoruz. Şimdi döndürdük ilmeğimizi, o yüzden bu tarafı üç ile devam ediyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Yanındakine atlıyoruz. Diğer tekli trabzanın başına batıyoruz. Yine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Tekli trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Yine battım. Şimdi <laughs> zincir daha çektim. Elim net mi? Net. Bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum yine. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Yani dokuza dokuz olacak. dokuz tane, dokuz tane de bu tarafa örnek yapacağız.
Ben size katlama şeklini de göstereceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. dokuza dokuz yapacağız. Yani dokuza dokuz dedim. Şöyle göstereyim ben size hemen. bir, şu bir, şu iki. Öyle dokuz yapacağız arkadaşlar. Şu bir, şimdi bu bir, bir tane daha yapınca iki. Şu bir, şu iki. bir, iki. Bu şekilde dokuz tane olacak. Part ikide görüşmek üzere arkadaşlar. Modelimizi bitirelim. Görüşelim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Tokaların linkini de bırakacağım aşağıya. Hangi sayfada gördüğümü, oradan ördüğümü size göstereceğim. Hepinizi kocaman seviyorum. Görüşmek üzere.